Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu Logo Maker mı ne? Heh, Logo Maker. Bunu premium yapacağız. Bunu daha demin indirmiştim. Bir fiyatlarına baktım. Sonra dedim ki ben buna bu paraları verirsem adam değilim.
Late nights spent long flights stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I, I took a drive home to clear my mind, oh.
Getir bakalım logoyu.
And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here.
Yüksek. Tamam, şimdi başlayalım.
I never wanted someone to take control.
Şuradaki küçük şeyler var ya, noktalar. Bunlar premium. Ben bunu almak istediğim zaman bana otuz dört lira para istiyor.
I let you take control.
Tüm logoları aç, tüm simge sembolleri aç, iki yüzden fazla yazı tipi kütüphanesi, reklamlar kalır, gereksiz tüm güncellemeler.
I let you in too close. So baby, just go close.
Tamam. Şimdi biz bunu nasıl, pro kelimesi geçiyor.
Now baby, just go go.
Is pro falan olabilir.
Ooh, hey.
Olmazsa da bakarız. <clears throat>
You called, I let you in and four walls.
Şuraya atalım.
Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe. 'Cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention.
Direkt A P K verdi. Çok güzel.
I don't feel a spark when you say my name.
View dedim. Classics dosyalarını açayım.
Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction.
Strings kısmına gelip ben i'den başlamak istiyorum.
If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, too close. So baby, just go ghost.
Bu da değil. Oo, bak bu kesin bu. Tamam. Bu nereden çekmiş ki? Bakalım. Ben bu kelimeyi kopyalayıp aratmam lazım. Upgrade templates. Bakayım. Eğer ve burada en baştan activity'yi beyan çekmiş. H çekmiş. Eğer P V bir ayarla. Tamam bak. Buradan H yerine gitmemiz lazım. Preset. Font al iki. Const değeri ayarlayacağız buradan.
P sıfır değerini P bir atalım. Aman P sıfır değerini aktifleştirelim artık. Satın alındı. Lisans kontrol edildi. Tamam, zaten premium oldu. Bunları geçer. İnşallah olur yani. Ben ilk defa sizinle denediğim için daha belki main activity de olabilir o. Kodladım ama şimdi main activity de olabilir. Bakalım şimdi. Bunları yaptıktan sonra, öğrendikten sonra isterseniz kendi Telegram kanalınızı kurun. İsterseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Bir şey yapabilirsiniz. Bunlar. Heh. Ee, atıyorum sürüm kodunu değiştirin. Modded by Wallgame benimki. Siz de öyle yapabilirsiniz. Burada satın alma kısmı vardı. In-app Purchase. Tamam, satın alınmış. Çok iyi. Tamam. Artık bu da premium. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Her pazar videolar gelecek. İstediğiniz bir program olursa yorumlara yazın yeter. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.